İddaa Tahmin iki nokta com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. dört Temmuz iki bin yirmi tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız yaptıkları analizler sonucu sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon: Leicester City, Crystal Palace. Maç sonucu bir. Oran bir nokta altmış beş. Chelsea, Watford. Maç sonucu bir. Oran bir nokta kırk. Wolverhampton, Arsenal. Toplam gol sayısı bir buçuk üst. Oran bir nokta otuz yedi. Toplam oran üç nokta on altı. İkinci kupon: Sassuolo, Lecce. Maç sonucu bir. Oran bir nokta kırk yedi. Juventus, Torino. Maç sonucu bir. Oran bir nokta yirmi yedi. Lazio, Milan. Karşılıklı gol var. Oran bir nokta yetmiş iki. Toplam oran üç nokta yirmi bir. Üçüncü kupon: Antalyaspor, Başakşehir. Maç sonucu iki. Oran iki nokta on beş. Benfica, Boavista. Maç sonucu bir. Oran bir nokta yirmi yedi. Toplam oran iki nokta yetmiş üç. Sizler de yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar. Bu videolar da ilginizi çekebilir.